Durmak yok, durmak yok bir seher vaktinde şafaklar.
Değerli basın mensuplarımızı platformdan aşağıya davet ediyorum. Derin yollara bakar dururum. Ne? Mescid-i Aksa'yı gördüm.
Gücümüze güç katmak mecburiyetindeyiz. Mutedil olmak zorundayız. Devletimiz gerekli çalışmaları büyük bir hassasiyetle yürütüyor. Şunu biliyoruz ki eğer Türkiye Cumhuriyeti hepimiz ne kadar güçlü olur, birbirimize ne kadar sarılır, birlik beraberlik içinde varlığımızı korursak Allah'ın izniyle bu vahşete bir son verme imkanımız var. Allah hepinizden razı olsun. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Filistin'e Kayseri Meydanı'ndan aşk
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Gür bir sada ile. Hamden kesiren tayyiben mübareken fî. Veda edip istiğfar ediyoruz ve diyoruz ki cümle günahlarımıza Estağfirullah.